Herkese yeni videodan merhaba. Oğlumu makarna yedirmeye getirdik. Sadece bir sürü sos hazırlıyorlar. Ünlü bir yer sanırım. Ünlülerin resmi falan var. Şurada var, şu duvarda.
Bakayım nerede? O duvarda mı?
Birazdan, birazdan çekeriz.
Göster.
Birazdan orayı çekerim. Geldik işte. Ee, Uygar'a sade makarna söyledik. Dedik ki fiyatı on bir dolar. Yani bize çok fazla geldi. Yok artık falan dedik. Bir daha almayız dedik. Yumurta yesin dedik. Ama sonra şöyle yemeye başladı. Özlemiş makarnasını. Veririz.
Yani
Babası geldi içeri. Veririz oğlum, veririz olsun.
giderken bir dışarı çıktım düşünmeye.
<laughs> Hı. Ay.
<laughs> Ama şu manzarayı görünce dedim ki ya
Değil mi, o kadar para nasıl ver? Ay dur silelim. Çatalla yemeye sabırsızlandı da. Sabırsızlandı çatalla yemeye. Islak mendilimiz var anneciğim. Sen şimdi ye.
hadi ye şimdi sen.
Heh, hı, yiyecekmiş.
O.
Al bakalım.
Ye ondan sonra bakarız. T- Tamam mı?
Oh. Oh.
Oo.
<laughs>
Oo. <laughs> Nasıl iştahlı yiyor ya.
Özlemiş. <laughs> Özlemiş makarnayı.
Ağzını burnunu yediğim. Aç aç acıkmış bizimki.
Aç aç. Sabah şu an saat on bir, geç uyandı ama.
Aa, su al, aldık mı yanımıza?
Bir muz yedi. Almadık su. Gider alırız. Gider alırız. Hı. Oh. Mis mis. Fakir yemeğiydi makarna. Bizim oralarda öyleydi.
Yani.
<laughs> Burada sanırım zengin yemeği.
İtalyan yeri orası ama.
Ondan herhalde. Yani böyle hani ünlüyse de böyle şey bir yer yani, öyle çok temiz durmuyor yani böyle. Gerçi burada her şey eski.
Salaş bir yer gibi ama.
Burada her şey eski gerçi. Değil mi?
Yani evet. Çoğu dükkan böyle zaten.
Böyle evet, hep böyle şeyler. Oh sen ye yeter ki ye annem. Annem.
Oo.
<laughs> Oh. Sen mi?
Güzel ya, güzel mi babacığım?
Güzel yapmışlar.
Güzel mi babacığım?
Güzel yapmışlar. <laughs> Yalnız satan adam bile baktı şuradan geçerken yiyişini. <laughs>
Is Italian. <laughs>
Oğlum benim İtalyan erkeği. <laughs>
Bir karizması, bir aurası var ya.
Tabii İtalyan. Şu pembe üstüne rağmen. <laughs> Aha da su istiyor. Hadi babası.
Su mu?
Git al gel.
Tamam, hadi ben gidiyorum.
Burası tablo. Bak. <laughs> Onlar gelmemiş. Ya da sahibi mi onlarla çekilmiş?
Buradaki abimiz bu işte.
Valla bir şeyler olmuş ama. Aa evet, buradaki abi. Demek ki gelmişler.
Şu.
Gelmiş demek. Uygar'ı günlerdir parka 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 dedik. Sonunda getirdik çocuğu. Gördük bir yer. Parktayız. Etraf kuşlar dolu. Türkiye'de etraf kedi dolu olur. Burada kuş var, yazında fare oluyor. <laughs> Buralarda. Yani New York'ta çok fare oluyormuş. Duyduk ama ben daha hiç görmedim. Şu an kış zaten.
Sıcak yerlerdedir ya onlar.
Uyuyorlarmış. Kış uykusu.
Bence sıcak yerdedir.
Olabilir. Parktayız, park.
Kanalizasyonlarda duman çıkıyor ya.
Evet, kanalizasyonlarda iyi nasıl dumanlar çıkıyor kesin. Oralarda geziyorlar. Neyse, parktayız. Park yerler yumuşak. Yani muhteşem koca botlarımla. Yumuşak yumuşak yerler. Basınca çöküyor. Hani bizde de böyle şeyler var da bak dışarısı bizdeki gibi. Burası çocuğun oyun alanı hepten yumuşak. Bir de böyle etrafı çit yapmışlar. Hani çocuk buradan çıkamaz. Burayı kapadın mı kapısı da kapatıyorsun. Yani kaçamaz. Çocuk kaçamaz.
Ne yapayım?
Çocuk kendi isteğiyle kaçamaz diyor. <laughs> Yani Allah korusun diğer şeylere. Bak böyle
Git parkı gezdir ha. Al parkı tanı.
evet. Parkı göstereyim. Burada parkın, ah bizimki hep böyle yerlere çıkası gelir. Ah Uygar ah. Ona bakarken çeşitli düşme senaryoları düşünüyorum. Uygar, in oradan, senlik değil orası. İn. İn, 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 in. Senlik değil oğlum. Kaldın değil mi? Gel. Hop. Aferin. Gel başka yerlere git. Burası senlik değil oğlum. Sen daha iki yaşındasın ya. Evet ha, elini de yapıyor. <laughs> Görüyor musun? Babası elini nasıl yapıyor görüyor musun? Böyle böyle ve ben kızıyorum ya yapma diye. <laughs> Sonra böyle akrobasi yerleri var ha. Bunlar ne ki? Dönüyor mu acaba? Yo, öyle oturmalık. Ay! <laughs> Şöyle burası bir alan. Binaların arasında. Bu tarafa ne? Basket yeri yapmışlar. Herkesin köpekleri var tabii, köpek gezdiriyorlar. Burada bir oturma alanı. Sosyalleşme herhalde. Şu neyse. Sporlu bir şey herhalde. Spor yapmak için herhalde. Vallahi anlamadım. Bir tane top var. Yerinden kalkmayan bir şey var burada da.
Bu taraf salıncaklar var. Arkada bir tren var. Böyle binaların arasında. Şurada da temizlik yeri herhalde. Burada da spor yapıyorlar şimdi, onları çekmeyeyim. Üç kişi gerçekten spor yapıyor. Hani gerçekten bildiğin idman yapıyorlar. Ha, Uygar da yapıyor burada. Hı. Aa bak Uygar, burada da ne var? Bak sen böyle şeyleri seversin. Bak aradan geçirme. Gördün mü? Bak aradan geçirme. Bir, iki, üç. Oo. <laughs> Ha geri, geriye aldı. Üçüncü vites. Şey sanki ya, gemi gemi. Geminin dümeni. Ha. Bak gemi. Uygar bak bak. Gel bak. Gel bak. Bak hadi sür. Ne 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 ne. Burada da fare peyniri bulma yeri yapmışlar. Burada da müzik. <laughs> Ay Allah'ım, Uygar geldi. Heyuu, çal oğlum. Ay ay ay. <laughs> Ay ay ay, sür şimdi arabayı. Aman.
Daha kullanışlı ya.
Vay çok güzel ha.
Parkı daha sağlam, daha kullanışlı.
Demir hepsi.
Bir kerelik yapmışlar yani.
Hepsi demir.
Bir, bir kerelik yaptık diye.
Bir de bak spor yapanlar gerçekten spor yapıyor. Gördün mü?
Aynen.
Gerçekten yapıyor adamlar. Zaten buraya gel gelirken demişler de hani her yerde spor yapan insanlar görebilirsiniz diye. Sonra bak burada da tren var Uygar. Aa duşluk mu bu? Duşluk. <laughs>
Burasını çalıştırıyorlardır herhalde.
Aa, bilmiyorum ki ne, su var mı? Bak bak burada da bir tren.
Gel oğlum gel.
Küçüklüğümden beri bayılırım böyle parklarda değişik oyuncaklar görmeye. Bayılırım.
Gel bakayım lan.
Bunların hepsine içimden çıkasım geliyor da utanıyor.
Oğlum nereye gitti?
Şu da bir tren. Aa Uygar tren. Uygar çuf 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 çuf.
Önce şuradan gidiyor bir dakika.
Orada mı?
Nerede oğlum?
Uygar neredesin? Uygar.
Uygar. Uuu. <laughs> Buraya devam edelim. Burada böyle çeviriyorsun herhalde. Ha, çevirdikçe renkler dönüyor. Sonra burada da bir şey var. Bu dönmüyor. Dönmüyor bu. Anlamadım bunu ne. Arkadan dönüyor mu? Yok, bir şey olmuyor. Sonra burada bir şeyler var. Bu müzik. Bu da müzik. <laughs> Burada da müzik.
Sen ne oynadın?
Hmm, Müzik. Yağmur başladı.
Yağmurluğunu da almadık.
Evet. Bebek arabasına yağmurluğunu da almadık çocuğumuz. Dem dem dem. Eyvahlar olsun. <laughs> Yağmur yağıyor ama Uygar çok mutlu <laughs> olduğu için gitmiyoruz. Üstü çok ıslandı ama içinde daha başka kıyafetleri de var. Kat kat giydirdiğim için. Bir de üstündeki bayağı kalın geçmemiştir. Üstünün ıslaklığı da şuradaki şeyden kaydı. Trenden kaydı. Ha bak, ah böyle yaptığı için ıslanıyor. Hey, yakın buraya kaldığımız yer. Değiştiririz. Değil mi oğlum? Burada da böyle var. Şurasını da yeni çözdüm. Orada müzik aleti, burada müzik aleti. Şurada da aileler oturuyor. Çocuklar müzik yapıyorlar. <laughs> Güzel olmuş. Güzel kurgulamışlar. Çınar ağaçları. Sonra burada tuvalet var. Burada tuvalete bu arada restroom diyorlar. Şey demiyorlar. W C falan değil yani. Restroom. Burada da böyle görevliler var. Ee, herhalde bu tuvaletin görevlisi falan. Ücretsiz bu arada. <sighs> Kaç oğlum kaç diyor bana. Kaç. Kaç. Kaç, buraya kaçıyoruz. Yağmurdan ıslanmamak için. Burada oturuyoruz değil mi annem? Hop oturduk. Bir de böyle parkın içinde giderler var. Mesela şurada da bir gider var. Orada su içmeye yer var. Bak şu elimle göstereyim. Şu su içmeye. Su içebiliyorsun. Şurada gider var. Başka böyle oluklu oluklu giderler de yapmışlar. Şurada bir yerde vardı. Şunun arkasında. Oraya gittiğimizde gösteririm.
Videoda hadi. Hadi oğlum çal.
Ayaklar da çalıyor.